Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iş yerimizde çok değerli, tecrübe dolu büyüklerimiz, hocalarımız, hukukçularımız, komşumuz bugün bizleri ziyarete geldiler. Biz onlara sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. İbrahim Keskin hocamız, hukukçumuz ve siyasetçimiz, tecrübe dolu. Onun bilgisini, Hasbi Kıyaklı hocamız bizim memlekette, Ordu Ünye'de şu anda ama burada yıllarını Trabzon'da vermiş. Ankara'da çok güzel görevler yapmış. Onu da buraya gelince çay kahve içtikten sonra sayfa dostlarımızla da bu kıymetli misafirlerimizin böyle az bir duygu düşüncelerini, hayat tecrübelerini alalım. Bilgisiyle ölen değil, bilgisini dünyada bir de bizim kanalda paylaşıp dostlara faydalı olacak sözlerinden bir ayrı duymak isteyelim. Ve Kemal kardeşimiz de burada. O da bugün tanıştık Kemal Bey'le. Misafirlerimizin vesilesiyle. Hayat böyle. Tanıştıkça genişliyorsun. Cümleler, dostlar birbirini tanıyor. Ve Hasbi Hocam, İbrahim Hocam, ikiniz, Kemal Bey, hepiniz de şirketimize hoş geldiniz. Sizle Facebook'ta, sanal alemde ne kadar tanışsak da İbrahim Hocamız bu ikinci gelişi. Siz müessesemize ilk ve Kemal Bey de ilk gelişi. Kızım getir. Şu anda da bizim Trabzon'da hocam meşhur çaylarımız Trabzon'dadır, Rize'de olur. Türkiye'nin her tarafında içilir. Her zaman deriz ki Allah üreticilerin sayısını artırsın. Bu çayımız hem yerlidir, hem millidir, hem de Trabzon, şeyde, Rize'de üretilir. Üreticilere de bu vesileyle hocam selam, selam ediyoruz. İbrahim Keskin hocam, sözleri sizlere verelim. Biz sizleri bizleri ziyaret ettiğiniz için inan ki onur ve gurur duyduk. Böyle sizler gibi dostlar bizleri ziyarete geldiği zaman, bir de tahlil ettiği zaman biz de bakıyoruz, yani toplumun neresindeyiz diye bakıyoruz. Almış olduğumuz notlarda düşüklük varsa düzeltiyoruz. Düşüklük yoksa daha hizmetlerimizi devam ediyoruz. Ve sizlerin de duyguları ve düşüncelerini alalım hocam. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ee, bugün Özgüneş firmasını ve onun üst yöneticisi değerli Halis Bey'i ziyaret etmiş olmaktan dolayı çok memnunum, çok gurur duyuyorum. Ee, gıyabında çok defalarca söyledim. Hakikaten e, Halis Bey ve Özgüney firması sadece büyük bir firma, e, önemli bir istihdam kapısı olmanın çok ötesinde Trabzon'un her türlü sosyal olayında var olan, her türlü sosyal aktivitenin içerisinde olan e, değerli ve kıymetli bir kuruluşumuzdur. Bunu sağlayan e, Halis Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisine Allah razı olsun. Allah onu gibilerin sayılarını artırsın inşallah. Trabzon'umuz onun sayesinde, kendisi Trabzonlu olmamasına rağmen çok müthiş bir müessese <laughs> kaza, muazzam bir e,
Yok, buralı olduk. Ben mezarı buradan aldım. Ha, ben Trabzon'dan valla buralı oldum yani. Ben elhamdülillah mezarı aldım buradan hocam. <laughs>
kazanç Allah gecinden versin.
Öz Trabzonluyuz.
Öz Trabzon'dan.
Öz Trabzonluyuz.
Evet.
Hocam bizim sayfa dostları, çünkü Türkiye'nin seksen biri izliyor bize.
Öz Trabzon.
Siz kendinizden bahseder misiniz? Sizleri tanısın sayfa dostlarımız.
Evet.
Biz öz Trabzonluyuz.
Ben e, İbrahim Keskin, e, sanırım Trabzon'da dostlarımızı çok tanıyacaklar. Çünkü Trabzon'da e, uzun yıllar öğretmenlik, yöneticilik yaptıktan sonra hukuk fakültesini bitirdim. yirmi beş yıldan fazla da bir süredir avukatlık yapıyorum. Ayrıca siyasette de bulundum. Trabzon'da AK Parti'nin kurucu il başkanlığını yürüttük.
Maşallah.
E, ayrıca e, son zamanda da e, Trabzon'un bence çok önemli kuruluşu olan Avrasya Üniversitesi'nde kurucular arasında yer aldık.
Tecrübe dolu.
Ve Avrasya Üniversitesi'nin kuruluşunda da çok önemli çabalar gösterdik. Bütün bu kuruculuk hikayelerimizi, ki bunların içerisinde Akçaabat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kuruluşu da var. Kurucu adlı bir kitabımızda anlattık.
Maşallah, evet. Kitabını da aldık hocam, sağ olasın.
E, evet, bu kitapta çok uzun boylu e, bu kuruluş hikayelerini anlattık. Tabii o hikayeleri anlatırken Halis Bey bir taraftan da o yılların Trabzon'unu ve Türkiye'sini anlatmaya çalıştık. Mesela e, Yavuz Metal diye bir şirket kurmuştuk biz. O şirket e, bin dokuz yüz doksanda meydana gelen büyük selde büyük hasarlar görmüştü. Onu anlatırken de o yılların özellikle o sel sırasındaki Akçaabat'ın ve Trabzon'un çektiği sıkıntıları da yansıtmaya çalıştık. E, ben e, Trabzon'da çok sosyal faaliyetlere katılmaya gayret ediyorum. Ama maşallah gittiğimiz her yerde sizi görüyoruz. Mevlana'nın bir sözü var. Halis Bey diyor ki, hak yolunda diyor hangi durağa varmışsak Türkmen kocasının oradan geçmiş olduğunu gördük. Türkmen kocası de Yunus Emre'dir.
Yunus Emre'den bahsediyor.
Yani ilahi bu şeyde ilahi mertebeler var. O mertebeler hangisi biz gitmişsek Yunus Emre'yi bizden önce oradan geçmiş gördük. Biz de şimdi sizi nereye varmışsak <laughs> oraya vardığınızı gördük. Sizi tebrik ediyorum.
Allah Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Allah sizin gibi güzel, verimli, başarılı ve sosyal müesseselerin ve kişilerin sayısını artırsın diyorum. Trabzon'a katılanınız size çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hasbi hocamıza verelim sözleri.
Evet.
Evet kıymetli hocam. Mekanında konuş. Dükkan senin hocam. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum Halis Bey, sağ olun. Şimdi e, iki, iki türlü bir gurur, gurur kaynağım var. Gururlandım. E, böyle bir e, Halis Bey gibi büyük çığır açmış bir iş adamı ve yüzlerce insana aş, iş, ekmek veren bir insan makamında, ofisinde bulunmak bana bir gurur verdi. İki, ikimiz nüfus kağıtlarımız Ünye yazsa da, nüfus kağıtlarımız Ünye yazsa da e, Halis Bey de ben de öz ve öz Trabzonluyuz.
Evet. Elhamdülillah.
Çünkü e, Halis Bey biraz önceki sohbetimizde bin dokuz yüz doksanda Trabzon'a gelmiş gelmiş. Ben bin dokuz yüz yetmişte ilkokul öğretmeni olarak ilk defa Trabzon'a geldim. Asker öğretmeni olarak geldim.
bin dokuz yüz yetmiş Kıbrıs Savaşı'ndan önceyi konuşuyoruz hocam şu anda yani.
yetmiş. Ye, yet, evet, yetmiş, yetmiş dört savaşta buradaydım.
Evet.
yirmi yıl fark var.
yirmi yıl farkla gel, gelmişiz.
Bayağı fark var.
Ben ilkokul öğretmeni olarak geldim ve ilk görev yerim bu ofisin, bu Halis Bey'in iş yerinin olduğu hemen arkasında, e, güneyinde diye, diye, Gökçekaya İlkokulu.
Hangi okulda hocam? Gök, evet, Gökçekaya'ya selam olsun buradan.
Gökçekaya İlkokulu, e, Gökçekaya eski adı Garzi.
Evet, Gazi'ye.
Garzi İlkokulu öğretmeni yetmişte göreve başladım. Ve bu tabii o zaman ne Akçakale böyle, ne İspendan böyle, ne Zeytinlik böyle, ne Akçaabat böyle.
Evet.
E şimdiki o kırk sene, elli sene önceki şey, ben hep yürüme gittim geldim bu.
Elbette, evet. Bu yolda bir, bir gidiş yani vardı. Gidiş geliş, gidiş geliş, iş geliş vardı o günler yani.
Tabii tek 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 yol, tek tek yol vardı.
Hele de yetmiş lira gidersen <clears throat> yollardan, çukurdan geçirmezdi yani.
yetmişlerde zaten e, Ünye'den geldiğiniz zaman şeyden dolaşırdınız, dolaşırdınız.
Evet.
Armalik'te.
Evet.
Armelik'ten dolaşırdınız.
Evet.
O Ünye'den on bir saatte geliniyordu Trabzon'a.
Ya, evet.
Yani o, o on bir saat o yıllardan bu, bugünlere.
Arabayla on bir saat. Evet. Şu anda on bir saatte İstanbul'a gidiyor.
Ama e, <laughs> şimdi gerçekten ben tabii benim için ikinci ana vatanım Akçaabat, Gökçekaya. E, Trabzon'u görmek gerçekten bir gurur kaynağımız.
Sen her zaman gelip gidiyorsun hocam böyle yani.
Ben e, buralıyım, Trabzonluyum, Akçabatlıyım.
Evet, evet.
Ben Gökçekaya'dan sonra e, uzun olay ilk eşim ilk defa Gökçekaya'nın ilk bayan öğretmenidir.
Yengem de değil mi?
E, ilk, ilk, ilk bayan öğretmenidir.
Eş, eşin.
Uzun yıllar uzun yıllar sonra bir, bir sürü üç dört tane yavru biz e, kan uyuşmazlığı vardı. Kaybettik. Uğraş, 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 doktor, doktor, doktor.
Mekanı cennet olsun.
Ee, biz e, Salacık'a onun tayini yaptırdık. Ben bir sene gittim, geldim, gezdim. Fadime teyze her akşam bana mısır ekmeği, lahana yemeğiyle taze sütü götür uşa, uşağım. Bunu uşağım, hocama ve Yeni doğan, şimdi Amerika'da olan oğluma içir nedir? Bu özel.
O günlerde hocam, o günlerde, bugün bile ama bugün, o günlerde öğretmenler kaymakam, valiydi. Öyle bir değeri vardı değil mi? Yani böyle.
Ama bir, bu ben bu yörenin Hesp hocasıyım.
He.
Hasbu, Hasbu yakın değil, Hesp hocasıyım.
Evet.
Bu da Hesp hocayım. Bugün e, çok gururlandığım, sevdiğim İbrahim Bey kardeşim şahit. E, hiç tanımadığım bayanlar, kadınlar, gençler, gençler ama sakallı gençler. Sakallı gençler, sarıldılar hocam, hocam, hocam. Sen kimsin? Ben Emine hocam. Sen kimsin? Ben bilmem ne Gültekin'im. Yani gerçekten bir gururlandım ama o yıllardan sonra ben bitireceğim. Ee, Salacık İlkokulu öğretmenliğine Eşref'den geldim. Sonra Darıca'ya, önce Helvacı'ya, sonra gece Trabzon Fatih Eğitim Enstitüsü'nde okudum. İlkokul öğretmeniyim. Akçaabat Ticaret Lisesi'nde ders verdim. Aydın Birincioğlu benim Akçaabat Ticaret Lisesi'nden öğrencim, senin, senin komşun.
Aydın abi de selam olsun buradan yani. Evet.
Evet, Aydın'a, Aydın'a.
Selam.
Rahmetli babası Temel, Temel abi, ayrı bir mekanı cennet olsun.
Mekan, mekanı cennet olsun.
Aydın öğrencim Ticaret Lisesi'nde. Gece eğitim enstitüsü okudum. Üç sene bitirdim. Ondan sonra Çarşıbaşı İskef Lisesi'nin lise öğretmeni oldum. Sonra döndüm. İmam Hatip Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi, Akçaabat Lisesi'nin öğretmen, Çarşıbaşı Lisesi'nin müdür. Ondan sonra İbrahim Bey kardeşimle seksen beş Şubat'ta Akçaabat İlçe Milli Eğitim'de okuduk. Rahmetli Emin Balta, Mehmet Salih Köse, İbrahim Bey kardeşimle.
Ey gidi günler.
Orayı seksen beş Şubat'tan seksen yedide seksen yedide devlet bana dedi ki hadi git Bingöl'de bayrağı bekle, nöbet bekle.
Selam, selam olsun hocam o günlere.
Bingöl Milli Eğitim Müdürü yaptı. İki sene, iki buçuk sene orada Bingöl'de, Bingöl'de Albayrak'a dalgalandık.
Bing, Bingöl'de de.
Oradan dediler ki hadi Nevşehir'e. Nevşehir Milli Eğitim Müdürü bir sene orada. Oradan siyasilerle ters düştüm. Rahmetli Avni Akyol dedi ki seni, seni oradan alacağım, seni, seni Antep'e göndereceğim dedi. Sonra döndürdü, Tokat'a gönderdi beni. İki buçuk sene Tokat'ta. Sonra Giresun'da Köksal Top'tan saygıyla andığım bir bakanım, eski meclis başkanımız.
Evet, bilirim.
Beni bir gün aradı. Dedi ki Asbi bavulunu al gel dedi Giresun'dan Ankara'ya bakan, Milli Eğitim Bakanı. Çağırdık, Ankara Genel Müdür Mavisi git orayı düzelt dedi. Emredersin dedim. Bir sene sonra beni Gürcistan'a gönderdi eğitim müşaviri olarak. Oradan döndüm doksan yedide. Rahmetli Refahattin Şahin Devlet Bakanı, Refahattin abi rahmetli anıyoruz.
Evet. Evet, mekanı cennet.
Bakan olunca beni Başbakanlık müşavirliğine aldı. O gün bugün iki bin on beşe kadar Başbakanlık müşavirliği. Ve emeklilik. İkamet Ankara ama öz vatan Trabzon.
Hocam bu kadar zaman geçti, bu kadar tecrübem var. Gençlere kısaca ne söylersin? Bugünkü gençlere.
Gençlere, gençlere söylediğim tek şey, tabii önce siz dediniz ya, eğitim, eğitim, eğitim. Bence okumak. Çok okumak. Çok, çok, çok okumak. Adil olmak, hakkaniyetli olmak. Bir işi, bir işi e, en iyisi, aranan eleman olmak. Aranan eleman. En iyisi olmak, en güzelini yapmak, aranan eleman olmak. İş, kendileri iş aramasınlar, iş veren onu arasın.
O seviyeyi yakalasın.
O seviyeye yakalasın. O, o seviyeye çok çok çalış, çok çalışacaklar. Ve herkes Halis Güneş'i örnek alsın.
Estağfurullah.
Kesinlikle örnek alsın. Halis Güneş o seviyeden bu noktaya nasıl gelmiş? Demek ki geliniyormuş. Demek ki geliniyormuş. Ben teşekkür ediyorum size, İbrahim kardeşime, Kemal Delikanlı'ma, o hanımefendiye de sağ ol.
Kemal Bey. Sağ olun Kemal Bey.
Ben şaşırdım. Yani sizin gibi bir arkadaşla, abiyle tanışmak beni mutlu etti. Halis abi gerçekten çok memnun oldum.
Yoksa beni göremezdiniz.
Yani İbrahim, İbrahim abime teşekkür ediyorum.
Hocalarım olmasa beni göremezdiniz.
Hasbi hocama teşekkür ediyorum. Sizin gibi çok değerli, sevgili bir büyük tanıdım, abi tanıdım. Onun için tekrar size ben teşekkür ediyorum. Ben kısa keseyim, fazla zamanınızı almayayım.
Allah razı olsun. Kıymetli sayfa dostlarım, böyle sizlerle on beş yirmi dakika sohbet ettik. Kıymetli hocalarımızın böyle duygu, düşüncelerini aldık. İbrahim hocam da benim büyük oğlumun Cihan'ın da öğretmenidir yani böyle. Biz hocam valla öğretmen deyince bizim için çok değerlidir. Her şey değerlidir. Öğretmenler daha değerlidir. Ben hep gençlere şunu diyorum. Bizzat ilkokul öğretmeni unutmayın. Öğretmenin hiçbirini unutmayın. Topluma faydalı olun diyelim. seksen bir ilde bizleri izleyen iş dünyasına, Tahtakale'de, İstoç'ta iş ortaklarımıza selam ediyoruz. Onlara da tavsiyemiz kıymetli hocam, böyle dostları geldiği zaman bugün sanal alem çok güzel. İlle televizyon kanalına gerek yok. Herkeste cep telefonu var. Tecrübe dolu insanların böyle on on beş dakika duygularını güzelce çekip paylaşmanın bu topluma çok faydalı olduğu için ben yapıyorum bunu. O yüzden de siz, sizleri de
Doğru yapıyorsun. Çok güzel yaptın. Çok.
Bu Halis Güneş farkı.
sizleri de bizim bizi biz sizlere şimdi bu ülke Halis Güneş'in değil İbrahim Hoca.
Halis Güneş farkı.
Bu ülke hepimizin. O yüzden o ha o, o, o yüzden her zaman diyoruz ki güzel işleri paylaşalım, kötü işler üstünü kapatalım, konuşup ona değer vermeyelim.
Ama Halis Güneşler olmalı bu.
Ama iyi işleri dilden dile, gönülden gönüle anlatmaya, paylaşmaya gayret edelim diyelim. Biz Özgüneş ailesi olarak ikisi de eğitimci, ömrünü ülkemizin güzel noktalarında geçirmişler, tecrübe dolu büyüklerimiz. Biz onlara Özgüneş ailesi olarak sonsuz teşekkür, Nihat kardeşim gel, sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugün buraya geldiler. Bizlerin çayını kahvesini içtiler. Hocam çayın kahvenin diyorlar kırk yıl hatırı ama bizde sınırı yok hatırın. Bizde sınırsız hatırı var.
Teşekkür ederim. Biliyoruz.
Çünkü itibar diyorlar, güven diyorlar.
Halis Bey biliyoruz.
Bakkalda satılmaz. Onu Rabbim lütfeder. Yeter de sen de ona layık olman lazım.
Kıymetli hocalarımızın da biz böyle bize gelince hemen bırakmadık. Çay kahve dedik ama hocam müsaade ederseniz sizleri de bizim sayfa dostlarımızla tanıştıralım dedik. Bu on beş yirmi dakika içinde bu işleri yapmaya gayret ettik. Hasbi hocam da Ünye'de bizim memlekette görev yapıyor. Bu vesileyle de Ünye'ye selam ediyoruz. Hocam Ünye'de olsun. Biz burada memlekette nöbet tutuyoruz. Hocam gözün geride kalmasın.
Sağ olun.
Çok rahat olun. Ve gurbette olan tüm dostlarımıza selam ediyoruz. Hocalarımızla bugün sohbet ettik. Hocalarımızın zamanında görev yapmış. Ömrü bitmiş, ölmüş bütün hocalarımızı da rahmetle anıyoruz.
Sağ olun.
Kalan hocalarımızın da kıymetini bilmeyi, bilgisinden istifade etmeyi Rabbim bizlere, iş dünyasına Rabbim nasip eylesin diyelim. Nihat abi sen birkaç tane. Nihat kardeşimiz de geldi.
Çok teşekkür ederim.
Bir iki cümlede Nihat abimizden alalım. Ondan sonra ekranı yavaş yavaş kapatalım.
Kıymetli dostlar, hayırlı günler hepinize. Ee, sevgili hocalarım, hoş geldiniz. Ee, tabii ki sizin geldiğinizden haberdardım da işimiz olduğundan dolayı e, biraz geç, geç.
Benim işim, benim işim bana, benim görevim aldı. Sen misafirlere bak dedi.
<laughs>
Hemen işte kardeşim bol olması böyle hocam.
Evet.
Hemen, hemen, hemen bekletmiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Durum, durum nasıl seyrediyor diye bakayım dedim, masada buldum kendimi.
Payla. O, hocam dedik ya misafirim dedi bekle.
<laughs>
Yok hocam misafirim biradere devrettik. Bunu hemen gönderdik balkona.
Evet.
Çünkü siz bizim için randevu geldi.
Evet.
Bir de büyüklerimiz bizim.
Sağ olun.
Bir de eğitim dolu, eğitim dolu
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
hocalarımızı bekletmedik. Nihat kardeşim de bu işi organize etti hocam. Yoksa tek başımıza mümkün değil.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bahtınız açık olsun.
Maşallah enerjiniz yüzünüzde.
Sağ olun.
E, yüzünüze bakan enerjinizi görüyor.
Yani bu e, şeyin üniversitenin önünden geçerken İbrahim Bey'le Halis Bey uğramadan geçemeyiz dedi.
Allah soldurmasın.
İbrahim Bey beraber onun için.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum ben. Çok sağ olun.
Evet, say, sevgili sayfa dostlarım, hep tüm konuşmacı hocalarımıza, kardeşimize, Kemal Bey'e, Hasbi hocamıza, İbrahim hocamıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Biz sizlerle sohbet, muhabbet etmemizin, sizlere çam sakızı çoban armağanı diyelim, böyle evinize misafir olduk. Akşam film izleyene kadar bir de YouTube Halis Güneş açarsınız, izler bakarsınız. Bizim davamız bu ülkeye faydalı olmak, faydalı olmuş insanları paylaştırmak. Hepiniz Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Sağlıcakla teşekkür ederim.